Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden 26 Ocak. Değil mi? Evet, çarşamba. Şu an arkadaşlar saat 15.40, yani 4'e 20 var. Dışarıda -1 derece, 0 derece o arada değişiyor sıcaklıklar. O yüzden gecede -8, -10'ları görüyoruz. Hissedilenler -12 falan diyordu. Ne yaptık? Nipellerimize dışarıda su koymak yerine burada arkadaşlar normal suluklarda su veriyoruz. Niye? Su inanılmaz soğuyor. Yani içine akvaryum ısıtıcısı atsak bile, hani soran arkadaşlar oluyor ne yapabiliriz diye. Bizim arkadaşlar termostatta akvaryum ısıtıcılarından atabilirsiniz. Bunu fişe takarak suyunuzun donmasını engellersiniz. Ama yine de su çok soğuk oluyor. O yüzden kümesin içine su koymayı tercih ettim ben. Şimdi hani bu hobi güzel, hoş ama zorlukları ne? Gübreyi görüyorsunuz. Niye öyle? Bu hayvanlar arkadaşlar son bir ayda belki 5-6 gün dışarı çıkabildi. Şimdi ben de ameliyat oldum. Buraya ızgara yapacaktık. Yetiştiremedik. İbrahim dükkanda, ben de bu ara çok yoğun dükkandayım. Yani haftanın 6 günü hiç değilse dükkandayım son zamanlarda. Çünkü devamlı bir malzeme geliyor, bir şeyler oluyor. İbrahim'in hani gelip burada beraber bana yardım etmesi söz konusu değil. O zaten anca dükkan, kendi evindeki hayvanlar. Yani Hava abla da yardım ediyor ama anca hallediyor çocuk. Şimdi buraya bir çözüm bulacağız ve buraya elimizden geldiğince çabuk temizleyip bir ızgara yapacağız. Niye? Şimdi onu da göstereceğim size. Kışın hayvan bakmak çok zor arkadaşlar. Yazın hayvanı salıyorsunuz. Şu gübre 4 ayda birikmez yazın. Hayvan salındığı sürece şu gübrenin birikme şansı yok. Niye? Bu saatte bu hayvan bakın tünekte. Zaten hayvanlar leş gibi oldu. Niye? Hayvanlar 10 gündür kapalı, hava çok soğuk. İçeride şurada dışkı çok fazla olmasa bile nem var. Nemden dolayı ne oluyor? Talaş renk iyice karışıyor. Çamur oluyor ve hayvanların üstü horozlar da eşleştiği için bakın tamamen çamur oluyor. Horozlar temiz. Niye? Horozlarda bir eşleşme durumu yok. Üstüne bir şey çıkmıyor ama tavuklar gördüğünüz gibi sırtı horozların eşleşmesinden dolayı tamamen çamur. Bakın eşleşme bölgeleri çamur. Şimdi hayvanlarımız Allah'a şükür kayıp yok. Bakın lohmanımız yine hapşırıyor. Sağ olsunlar zaten 2-3 günde bir yumurta yapıyor lohmanlar. Bugün yumurta topladım. Hiç lohman yumurtası almadım. Yumurta sayısı fena değil. Bu soğuğa rağmen güzel gidiyor. Yani Ligorinlerden arkadaşlar her zaman belirtiyoruz zaten. Çok memnunuz. Şimdi dışarıyı da göstereceğim. Bir de zemini ızgara olan kümesi göstereceğim. Şimdi o hayvanlar bunlardan daha çok içeride. Bu arada <laughs> köpeklerimiz de kar sefasına devam ediyor. Şimdi suları taşıdım arkadaşlar. Doldurdum. Bakın bahçemiz tamamen kar. Paşa, aslan nerede? Çete, dün rüzgarı da çıkardık. Bugün oğlum atlama üstüme. Hayır, hayır. Otur, otur. Aferin sana. Paşa hayır.
Şimdi arkadaşlar bizim buradaki astroloplar da yumurtaya başladı. Bunların da yumurtasını alıyoruz. Bugün 2 tane yumurta aldım. Onları şu an hala yemelik değerlendiriyoruz. Anam sizin yeminiz bitmişse yem vermek lazım. Bunlara da arkadaşlar bakın ilave su. Biraz önce ılık su verdim. Şurada suluk görünüyor mu? Şöyle tepeden göstereyim. Bakın beyaz görünen sulukları. Niye? Bu hayvanların da önü tamamen ızgara. Ama arkadaşlar bakın -8, -10'ları görüyorlar. Ve diğer naylonlar rüzgardan koptu, yapamadım. Ona rağmen yumurta alıyoruz ve hastalık kayıp yok. Hava alan hayvan hasta olmuyor. Buradaki hortumumuz, buraya su verdiğimiz hortumumuz, her şey dondu. Dışarıdaki musluklarımız dondu. Kışın bu iş biraz eziyetli. Hani bazen <laughs> çok hoş güzel görünüyor ama bu hobinin de zorlukları var tabii ki. Yani ne kadar sistemli olursa o kadar rahat arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa gideceğiz. Göstereceğim. Orada ne suyumuz dondu, ne böyle bir çamurumuz var ki artık oralarında ızgara temizlenme zamanı gelmesine rağmen. Yani Ayam Cemaniler'den bugün 11 tane yumurta aldım. Otomatik folluk olduğu için şey yapmıyorum. Her gün toplamıyorum oradan yumurtayı. Bakın şimdi buradaki kümeslerimizin önü açık. Bunun da maliyet videosunu inşallah arkadaşlar yarın öbür gün sizlere paylaşacağım. Aklımda dediğim gibi dükkanda biraz yoğunduk. Bayağı bir malzeme geldi gitti. Şimdi dostlar bakın. Ayam Cemanilerin kümesi. Yeri görüyorsunuz. Hayvanların üstünü görüyorsunuz. Hiçbir pislik bir şey yok hayvanlarda. Niye? Izgaranın altına düşüyor. Bakın follukta şu tarafta durmuşlar. Gece muhtemelen orada yatıyorlar. O tarafta sadece gübre birikiyor. Yani yumurta toplamaya dahi girmiyorum. Niye? Bakın nipellerinde suları da var. Şöyle göstereyim. Suları donmuş değil. Niye? Bunlara elektrikli ısıtıcı attık depolarına. Bunlarda hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani bütün gruplarda öyle. Bu arada kel boyunlu habeşimiz öldü. O muhtemelen soğuğa dayanamadı. Ondan sonra ama Yokohama'mız kuyruk uzatmaya devam ediyor. Şöyle gösterelim. Yokohama'yı merak eden arkadaşlar oluyor. Bakın arkadaşlar. Adamım bir göster bakalım kuyrukları. Evet dostlar, bu Yokohama'ya bir hatun ayarlayacağız herhalde. Gayet de güzel oldu. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Bakın Paşa da buradan izliyor. <laughs> Maşallah sana. Bakın böyle arkadaşlar, ızgara olduğu zaman otomatik nipeli, follu, sulu, yani kış da olsa ne oluyor? İşimiz çok kolaylaşıyor. Bakın burada sularımız var. Yedek sularımız. Bunların üstü tamamen buz. Şöyle göstereyim. Bakın buz kalınlığına. Yani şu an gündüz hava sıcaklığı dediğim gibi 0-1 derecelerde. Suyun biliyorsunuz üstü donar. Altı donmaz çünkü yaratılış mucizesi 4 derece su en alta iner. Donan su yukarı çıkar. Kaynayan su da yukarıya çıkar. Bakın Foverklerde durum öyle. Bizim spalar bir yere koşuyorlar. Bir Tehlike duydular. Gold Brakeller'de biliyorsunuz tavuğumuz rahatsızdı. Kaybettik. Şimdi horozumuz var ama diğer tavuklar buraya gelecek. Şu soğukların geçmesini bekliyoruz. O yüzden horoz orada yalnız. Burada 4+1 bizim adamlar devam ediyor. Lakenvel derler. Hiçbir sıkıntı yok. Ha, bu ara yumurta yapmıyor bu grup. Ama Ayam Cemani grubu 10 numara yumurta yapıyor. Bizim Foverkler yumurtayı kestiler. Bakın yumurtayı kestiler ama hayvanların formları, renkleri, her şey mükemmel. Bu soğukta yumurtayı kesmeleri de normal. Bakın burada mesela gübre birikti, artık ızgaralar dolmaya başladı. Buranın temizlenmesi lazım. Ama arkadaşlar hayvanların üzerlerini görüyorsunuz. Bu hayvanlar full kapalı olmasına rağmen yaklaşık bir aydır üzerlerinde hiçbir çamur, pislik yok. Diğer ligorinleri gördünüz. Yani bu ızgara sistemi bizim özellikle kış aylarında işimizi çok kolaylaştıracak bir sistem. Çünkü neden? Talaş serdiğimizde nemden, rutubetten zaten talaş çamur gibi oluyor arkadaşlar. Yeni de serseniz bayağı nemleniyor. Hal böyle olunca ne kadar sistemli olursa kümeslerimiz, hayvanlarımız o kadar rahat ediyor. Hani soğukta hayvan ölür mü? Bakın arkadaşlar açık. -8, -10'ları görüyoruz. Ve dediğim gibi yani buradaki ayam cemanimiz diğer tarafta yumurta yapmazken şov yapıyor. Bugün de 11 yumurta topladım. Yaklaşık 15 günde. Yani bu soğuklarda böyle bir yumurta inanılmaz. Hani biz bu sistemi denedik demiştim. Ön tarafı açık, yani ayrı ayrı bölmeli şu şekildeki kümesler çok verimli oluyor. Biz bunları yaptığımız yazlık kümeslerde denemiştik. Ve bütün çiftliği de bu şekilde yapacağız. Orada daha farklı projelerimiz de olacak. Ama hani biraz daha geliştireceğiz sistemi. Ama genel olarak mantık böyle. Bakın arkadaşlar çatı üzerini bir kere temizledik. Ona rağmen karı görüyorsunuz. Burada OSB'miz bel vermiş. Bayağı ciddi kar var. Bunları temizliyoruz ara ara. Dün şeyi temizledim. Ne derler? Astrolop kümesini. Orada bayağı kar birikmişti. Bizim Serander kümesinde devrilmemesi için. Onu da temizlemiştik. Bizim spalar bu tarafa gitti. Bir şey duydular. Bakın arkadaşlar şu an kar yağışı durdu. Ama bütün bahçemiz kara teslim. Ne oldu? Siz nereye gittiniz? Aslan! Gel buraya. Oradan arkadaşlar bir delik bulup kaçmaya çalışıyorlar. Özellikle şu küçük aslanımız Spa. Paşa da bir kere kaçtı. Orayı kapattım. Bu yaramaz da kaçtı. Bu öğretti muhtemelen. Hayır, üstüme atlamıyorsunuz. Yaramazlar. Oynamak istiyorlar çok oyuncular. Çünkü daha yavrular. Biliyorsunuz Paşa Ercan abiden geldi. Nisan 17 doğumlu. Yaklaşık 8 aylık. O bile daha yavru. Ama karda oynamayı çok seviyorlar. Aslan nereye gitti? Aslan da o köşede çıkacak yer arıyor. Bizim yan tarafta PTT'deki <laughs> vatandaşlar muhtemelen seslendiler sevmek için. Ama yumak çok hırçın. Oğlum hayır, üstüme atlamıyorsunuz. Evet dostlar, durumlar böyle.
Kış geldi böyle oldu. Karda lazım bereket. Ama karda dediğim gibi sistem olmazsa iş zorlanıyor. Şuradan şöyle bir Amerikan kümesini de göstereyim. Şimdi yumurtaları topladık. Onları da göstereyim. Bakın kuşlar. Gördünüz. Kuşlar bu şekilde yaramazlık yapıyor. Burada bir tane Ayam Cemani horozumuz var. Bunun çok kırmızısı var arkadaşlar. O yüzden bu horozu kesimlik değerlendireceğiz. Burada Amerikanolarımızda Allah'a şükür hiçbir sıkıntı yok. Zaten koca kümes görüyorsunuz. Onlara ayrılmış. Işıkları yanıyor bu saat olmasına rağmen. Çünkü dışarıda hava karanlık, bulut var. Bizim yan tarafta, onu da ayrı bir videoda göstereceğiz. Cüce Koşin süs kümesimizde de yine ışık yanıyor. Ligorin kümesimizde de ışık yanıyor. Sadece ışıktan dolayı arkadaşlar bu ay 109 lira fatura ödedik bunlara. Yani hepsi LED ama o kadar zamlandı ki dükkana 3910 lira geldi. <laughs> O yüzden fatura maliyetlerimiz arttı. Burada bakın bayağı sayı az. Eskisi kadar çok değil. Amerikanolar sansar saldırısından sonra çok çoğaltmadık. Bakın burada şu an 2-4 tane, hatta şununla beraber 5 tane bilek tavuğumuz var. 3 tane de blue tavuğumuz var. 8 artı 2 horozlarımız erkek siyah inci ile onun oğlu. Çok güzel horozlar ama. Burada üretime bu şekilde devam ediyoruz. Astrolopları bu Ayam Cemani'nin yerine alacağım. Çünkü o hayvanları içeri almamız lazım. Yumurta sayısını arttırırlar. Burası da zaten 3 metrekare arkadaşlar. Onların sayısı da 4 artı 1. Burada çok güzel bir takım olur. Alt kat boş. Belki yarka getiririz. Yarkayı ama buraya koymayacağız. Onu da göstereyim. Niye yarkayı buraya koymayacağız? Yarka dışarıdan gelen hayvan olduğu için arkadaşlar. Ne bunlardan onlara hastalık geçsin ne onlardan bunlara. Onu yine biz burada ataksları koyduğumuz yarka kümesine koyacağız. Şimdi biz o dediğim olayı burada denedik arkadaşlar. Bakın burası tel, burası tel ve biz burada hiç hayvan kaybetmedik desem yeri. Yani o kadar buraya ataks koyduk, diğer hayvanları koyduk, 38 tane horoz koyduk. Burada bir tane bile kaybımız olmadı. Değil mi oğlum? Değil mi Yumağım? Yumak da arkadaşlar bir maşallah esirgemeyin. Yumak canavar gibi olacak. Yumak daha yavru biliyorsunuz. Daha yeni geldi bu yaz. Yumak ne doğumludur? Temmuz falan doğumludur ya. En fazla Temmuz ya da Ağustos. Yani Yumak da burada 5 aylık bir köpeğimiz. Ama kangal olduğu için şu an Paşa ile aynı boya geldi. Evet dostlar, hani kara kışta ne yapıyoruz? Nasıl oluyor bu iş? Nasıl olması lazım? Bunu sizlere böyle kabaca bir göstermiş olduk. 4 tane köpeğimiz var. Onlara bakıyoruz. Tavuklarımıza bakıyoruz. Canlarımızla kışında olsa ilgilenmek zorundayız. Bunlar çünkü bizim bunlar hanemizden biri. Şu güzelliklere bakın. Yerim ben seni. Bu çok akıllı bir köpek. Bu paşa var ya. Yaramaz ama çok akıllı. Yumak da hakeza öyle. Şu an aslanla aramız yok biraz. Küstü bana. Dün onu çünkü dışarı çıkınca ilk defa tasmasına zincir bağlayıp getirdim. Gelmek de istemedi. O yüzden bana küstü. Kangallar çok çabuk küsüyor. Bakın aslan da burada. Aslan! Gel oğlum.
Bakın farkındaysanız bir aslan yanıma gelmedi. Onun dışında diğerleri yanımda. Rüzgarı da göstereyim size. Rüzgar dün karla tanıştı. Yani kangal yavrusu olduğu için çok üşümedi. Şöyle Rüzgar'la veda edelim. Rüzgar, kızım. Oy benim kızım. O benim tatlı kızım. Rüzgarı içeride saklıyoruz arkadaşlar. O soğuğa rüzgar maruz kalmaması lazım. Çünkü rüzgar daha küçük. Anam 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 oynamaları görüyorsunuz dostlar. Aslan gel oğlum gel. Gel aslan. Rüzgar beni çok seviyor. Rüzgar böyle benim üstüme altıma her yerime atlar. Yumak beni mi ısıracaksın? Aslan gel oğlum sen de. Gel aslan. Gel oğlum gel gel. Bakın aslan da gelmek istiyor ama arkadaşlar. Böyle bir triplerde gel oğlum gel gel gel. Bakın sevgi yumağı. <laughs> Zorluğu var, yok değil. Hani maddi olarak da bir zorluğu var. Ama şu eğlence, şu görüntü o zorlukları götürüyor. Ay, şu güzelliklere bakın. Evet dostlar, böyle bir eğlenceli diyeyim. Bakın karda oynamaları. Şu an hepsi koşmaya başladı. Şu an. <laughs> Müthiş ya. Ne yapıyorlar kızım? Canavar bunlar değil mi? Aslan da Rüzgar da bakmayın böyle küçük olduğuna. Bir sıkıntı olduğunda, bir şey olduğunda öyle bir hırlıyor, öyle bir şey yapıyor ki. Oğlum beni mi yiyeceksin kızım? Kızım. Kızım ne yapıyorsun kızım? Evet dostlar. Bu manzarayla sizlere veda edelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.